Merhaba Marvel severler. Gelecek Avengers filmini merakla bekliyorsunuz değil mi? Filmde Thanos inanılmaz derecede güçlü bir karakter olarak yansıtıldığından Marvel Sinematik Evreni'ne gelecek sıradaki şeyi merak etmeniz gayet doğal. Jeneriğin ardından ne göreceğiz? Belki de gelecek başka bir tehdit ve başka bir kötü karakter Çılgın Titan'dan daha korkunçtur. Bence Marvel evreninin bizlere şimdiye kadar sunduklarına bakmak bu konuda bize yardımcı olacaktır. Hayal kırıklığına uğramayacağınıza bahse varım. İşte başlıyoruz. Sanırım en tartışmalı Marvel karakterlerinden biri Galactus. Çünkü Thanos her ne kadar çarpık bir karakter olsa da ahlaki değerler üzerinden hareket ediyor. Ama Galactus'ta bu saçmalıklardan hiçbiri yok. Bir zamanlar ölümlü bir insandı. Fakat evrensel çapta gerçekleşen bir felaket sonucunda neredeyse mutlak güce sahip bir varlık haline geldi. Galactus'un dünyaların yok edicisi olarak anılmasının bir sebebi var. Kendisini beslemek için bütün gezegeni yiyip bitiriyor. Marvel Sinematik Evreni'ne aşinaysanız muhtemelen Galactus'u Fantastic Dörtlü Gümüş Sörfçü'nün Yükselişi filminde görmüşsünüzdür. Hatta Gümüş Sörfçü Galactus'un bir tür elçisi veya ayakçısı. Kendisi Galactus'un tüketmesi için dünyalar arıyor ve halkı yıkıma hazırlıyor. Aklınızdaki soruyu duyar gibiyim. Bir dakika, Galactus'un başka bir filmde yer alması ve Avengers filminde yer almayacağı anlamına gelmiyor mu? Fantastic Dörtlü filmi yeniden çekildiğinden Marvel'ın Galactus'u Avengers evrenindeki gelecek süper kötü yapma ihtimalini düşünmemek elde değil. Bence çok mantıklı ve aynı şekilde listemdeki diğer karakter de öyle. Ve adı Mefisto. Çizgi romanların sıkı bir takipçisi değilseniz bu karakteri kaçırmış olmanız muhtemel. Ama Marvel'ın karşımıza sürekli yeni kötü karakterler çıkardığını düşünürsek bu neden olmasın? Ama gelin önce karakteri biraz tanıyalım. Mefisto aklınıza gelebilecek tüm kötülükleri yapan ölümsüz şeytani bir varlık olarak karşımıza çıkıyor. Nicolas Cage'in de oynadığı Ghost Rider filmini hatırlıyorsanız Johnny Blaze'i yanan kuru kafalı bir motosikletçiye dönüştüren kişi Mephisto'dan başkası değildi. Fakat bu gerçek güçlerin sadece bir damlası sayılır. Mephisto'nun yapamayacağı neredeyse hiçbir şey yok. Tüm sihirli güçlere sahip, şekil değiştirebiliyor ve zamanı bile manipüle edebiliyor. Bir iblis olduğu için kendi evreninde olduğunda daha büyük bir güce ulaşıyor. Çizgi romanlarda Galactus'la savaştığı ve savaşın baş başa bitmişliği bile var. Gelecek Avengers filminin büyük kötü karakteri o olabilir mi? Bana sorarsanız ihtimal diğerlerindeki kadar yüksek. Ama Marvel Sinematik Evreni'nde şimdiye kadar gördüğümüz kötü karakterleri de hemen unutmayalım. Mesela Dormammu'ya ne dersiniz? Her ne kadar Doctor Strange onu kendi filminde sadece sonsuzluk taşıyla çıkmaza sokmuş olsa da Dormammu yine de hesaba katılması gereken bir karakter. Doctor Strange'in bu güçlü varlığı yenemediğini hatırlıyorsunuzdur. Sadece zaman taşının gücünü kullanarak onu dünyadan uzaklaştırdı.
Dormammu başka bir alem olan karanlık boyutun hakimi. İnsanların dünyasını ele geçirmeye olan arzusu da onu Avengers'ta karşılaşması muhtemel harika bir süper kötü yapıyor. Ayrıca şunu belirtmeden de geçmeyelim. O ve çizgi roman evreninde Loki bir takım olup bilin bakalım kimle uğraşıyorlar. Yani Thanos'un ardından gelecek süper kötü olarak onu görürsek şahsen ben şaşırmam. Ya siz? Bana katılıyorsanız beğeni bırakın. Yine de Thanos'tan daha büyük güçlerden bahsediyorsak onun ebedi aşkını da unutmamalıyız. Ölüm. Hayır, her faninin er geç ulaşacağı ölümden bahsetmiyorum. Karakter olan ölümü kastediyorum. Marvel çoklu evreninde aşk, nefret, sonsuzluk ve ölüm gibi kavramlar kişiselleştirilmiştir. Ve Thanos da sevdiği kadın olan, evet ölüm bir kadın, ölüme tapıyor diyebiliriz. Aslında filmde bunu net olarak görmüyorsunuz. Fakat çizgi roman serilerinde Çılgın Titan'ın yaptığı her şey ölüm uğruna. Peki bir ters köşe yaparlar ve doğanın insanlaşmış bu gücünü karşımıza çıkarırlarsa şaşırır mıyız? Kim bilir, belki de Avengers filmde Thanos'un işini bitirdikten sonra sevdiği kadın onun öcünü almaya karar verir. Bu da evrenin gelecek savaşı için işleri ciddiye bindirmeye yetecektir. Peki işleri biraz daha ileri taşıyıp daha büyük bir güç ararsak? Kavrayamayacağımız kadar büyük bir güç olsa mesela? Böylesine büyük bir güçle fazladan birkaç yardım almadan Avengers ve Galaksinin koruyucularının hiçbir şansı olmasa mesela? İşte bu karakterimiz Abraxas. Daha iyi anlamak için şunu dinleyin. Kendisi yıkımın vücut bulmuş hali. Ya da yıkımın ta kendisi. Sonsuzluğun da insanvari bir varlık olduğunu söylediğimi hatırlıyor musunuz? Abraxas onun içinde büyüdü. Kendisi dünyaların yaratıcısı olan sonsuzluğun doğal bir kopyası ve ailesi ve muhafızından kaçmak istiyor. Bir zamanlar bunu başardığı bile oldu. İşte bu nedenle ilk başta bu kadar büyük bir güçten bahsetmiştim. Çünkü Galactus'u bile parmağının ucuyla yendiğini söyleyebiliriz. Aslında o başka bir evrenin Galactus'uydu ama pek fark edeceğini sanmıyorum. Ve tüm bunlar Abraxas'ı üzerine düşünülmesi gereken bir karakter yapıyor. Bu arkadaşımız zavallı dünyamıza saldırmaya karar verirse, ki bu noktada tüm evrenimize diyebiliriz, Avengers'ın bile en ufak şansı olamaz. Gerçekten de korkutucu bir senaryo. Biraz daha gerçekçi senaryolara geçecek olursak, ki burada gerçekçi demek ne kadar doğru bilmiyorum ama dünyaya karşı büyük bir öfkesi olan başka bir süper kötü karakter daha var. Annihilus. Negatif bölge adındaki bir boyutta lider bir böcektoid olan Annihilus, çizgi romanlarda ilk olarak Fantastik Dörtlü'yle karşılaşıyor. Dörtlü onun gazabından kaçtıktan sonra her ne kadar negatif bölgeden kendi iradesiyle çıkmasa da gözü dünyayı yok etmekten başka hiçbir şey görmüyor. Sonunda bir şekilde kaçıyor ve evrenin tamamını işgal etmek için devasa bir savaş gemisi filosunu komuta ediyor.
Hırsın büyüklüğünü görüyorsunuz değil mi? Peki ne dersiniz? Gelecek Avengers filminin ihtiyacı olan şey böcektoid uzaylılardan devasa bir armada olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bekliyoruz. Şimdi şovun en tatlı kısmına geldik. Şimdiye kadar bahsettiğim tüm karakterler harikaydı. Tamam ama gelecek Avengers filminde olma ihtimallerini azaltan iki dezavantaja sahipler. Birincisi, günümüzdeki Marvel sinematik evreniyle kararsız bir ilişkileri var. İkincisi, birazdan anlatacaklarımın dengi değiller. Peki evrenin bu gerçekten güçlü düşmanları kimler? Elbette Semaviler. Kozmik varlıklar olan bu karakterler aslında tam olarak Marvel sinematik evreninde bilinmiyorlar. Hatırlarsanız içlerinden birini Galaksinin Koruyucuları iki filminde görmüştük. Ego'yu ve Yaşayan Gezegeni hatırlıyor musunuz? Evet o. Semaviler sonsuzluk taşlarının ilk sahipleridir. Yani bu karakterlerden biri veya ikisinin eldiveni Thanos'tan almak için geri dönmesi gayet mantıklı olur. Yapabilirlerse de harika bir geçiş olur. Çünkü sonsuzluk taşları olmadan bile Thanos'tan daha güçlü bir varlığın neler yapabileceğini sadece hayal edebiliriz. Bu olsa da olmasa da gelecek filmlerde sonsuzluk taşlarını birlikte göreceğimizi pek düşünmüyorum. Bu da bizi süper kötü karakter olarak düşündüğümüz sonuncu seçeneğimize götürüyor. Lord Kaos. İsmini anımsamadıysanız sizi suçlayamam. Çünkü Marvel filmlerinden henüz hiçbirinde karşımıza çıkmadı. Fakat bence gerçekten çıkmalı. Biliyorsunuz Thanos bir parmağını şaklatarak evrenin yarısını yok ettiğinde olayların doğal akışını da sekteye uğrattı ve bu büyük adamların dikkatinden kaçmadı. Marvel efsanelerindeki bu büyük adamlar iki kardeş olan Lord Kaos ve Düzen Ustası. İkisi de isimlerinin vücut bulmuş hali diyebiliriz. Thanos yaptıklarıyla dengeyi bozduğunda Lord Kaos evreni ele geçirmeyi isteyebilir. Ve sonsuz güçleri olan kozmik bir varlık olsa da kardeşi ona hep karşı gelecektir. Düzen Ustası ve Avengers güçlerini birleştirerek şeytani Lord Kaos'u yense fena mı olur yani? Şahsen bana efsanevi bir savaş izleriz gibi geliyor. İşte bu kadar olumlu bakanlar. Sanırım gelecek Avengers filminde karşılaşmamızın muhtemel olduğu kötü karakterlerin çoğunu anlattık. Sizin önerileriniz var mı? Yorumlarda bekliyoruz. Teorilerime katılıyorsanız videoyu beğenmeyi, Marvel evrenini seven arkadaşlarınızla paylaşmayı ve hayata hep olumlu bakmak için abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın.